İşte geçen hafta gördük, bütün dünyada onur yürüyüşleri yapıldı. Onur yürüyüşü. Bakın ismi de çok özellikle seçilmiş. Zaten dikkat edersiniz her dizide, her filmde bu karakterler hep vardır ve sağduyunun, ahlakın, zekanın temsilcisi olarak o dizilerde vardır. Çocukların çizgi filmlerine bile artık bu tür karakterler yerleştirmeye başladılar. E biz de Müslümanlar olarak ne yapacağız? Ya özgürlüktür, isteyen her istediğini yapabilsin mi diyeceğiz? Bunu mu yapacağız yani? Geçen hafta bu onur yürüyüşü, şu bu, bu, bu tür sapkınlıklarla alakalı bir takım engellemeler oldu. Birkaç gün sonra sosyal medyada saçma sapan bir takım adamların görüntüleri, videoları yayınlandı. Yer yerinden oynadı ve ne dediler bu sapkın adamlar? Ya dediler, bakın siz bize sapık diyordunuz. Bizim dışarıda yürümemizi, kendimizi ifade etmemizi ahlaksızlık olarak kabul ediyordunuz. Bakın kardeşim, biz size yetişemeyiz ahlaksızlıkta dediler. Yani bir başka ahlaksızlık, bir başka ahlaksızlığı meşrulaştıracak mı? Biz böyle mi normalleştireceğiz bunu?